Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu oynayacağız. Durun ne oynayalım? Tüm kupa, tüm kupası oynayamayız. YouTuber sayfa oynayalım. Bowmasters oynayacağız. Pardon. Parmağım geliyor. Ve bu sefer suratımla beraber sizdeyim. Dam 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 dım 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 dım. Hadi açıl. Arkadaşlar bu görüntüye şahit olduğunuz için çok üzgünüm. Acaba ben burada durdursam mıydım? Artık çok geç. Artık her şey çok geç. Tavanıma bak. Tavanıma bakın, tavanıma. Size tavanıma baktıracağım. Bakın tavanım. Tavan. Lan hadi bir açılmadın. Git buradan. Ben şimdi arkadaşlar oyunun en güçlü karakteriyle oynayacağım. Oyunun en güçlü karakteri. İlk önce girmeyi bir deneyelim. Ama her zamanki gibi bug'a girdim.
Headshot. Bullseye.
otuzmuş. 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 Headshot geliyordu lan. otuz da değilmiş. kırk beşmiş. Ben bir kırk deneyeceğim.
Finish him.
kırk yedi. kırk yedi.
Headshot. Epic win.
Bence bu normal bir windi. Bedava chest.
Player one, choose.